Şimdi siktim seni oğlum. Geliyorum aşağıya, hazır mısın? Geliyorum. Selamun aleyküm. Neredesin lan? Cayır cayır yakacağım seni. Oğlum neredesin?
Hey, hani ya da benim elli direm pırasam pırasam, üç mum yaksam Konyalı'yı arasam, of of Konyalım yürü, yürü yavrum yürü, fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Bu upstairs. Upstairs. Ha settle'ladık, geldi mi? İkilix hoş geldin abi.
Aa orospu çocuğu. Ya amına koyayım ya. Çıkalım G T A oynayalım ya. Siktir lan. Ne oldu lan, tırstın mı? Ha, ağzına sıçtım. Konum. Oy. Ya gelin ya artık. Siktir lan. Ananı sikeyim. Ya bunu Holmes mu söylüyor ya? Bunu harbiden Holmes söylüyor ya.
Ben bu oyuna tek attım.
Sen bu oyunu otur tek başına evinde oyna. Sana beş bin lira bağış atacağım.
<laughs> Atmaya. Amına koyayım. beş bin lira da cenazeme gider zaten.
<laughs> Güzel aksiyon koymuşlar buraya ama ha. Bak oyun yarım saattir kırk dakikadır düz gidiyordu. Bir anda coşturdular.
Şu an hazır gibiyim. Okey. Gel. Hatta da belki bir şey. Ben de. Allah'ın orospusu! Allah seni belanı versin inşallah! Git! Koltuk!
Allah'ım her seferinde korkuyorum. Nasıl oluyor bu yüz, yüce Allah'ım? Gidin.
O kadar istemiyorum ki. <laughs> O kadar isteksizim ki yani şunu yapma konusunda. Ama yani yapmam lazım galiba. Aa! Zaten kendimi hazırlamıştım. Ablacım elli metre kollarını bir benden bırak. Burada jumpscare yiyeceğimi adım kadar emindim de. Gel gel kaçma gel. Gel gel. Ner- nereden geliyorsun? Nereden? Nereden? Aa! Ananın amı! Sal beni! Sa- ya bana
Cam da yakacak şeyim yok. Doşiç. Ah! Doşiç ulan. Ya inanılmaz bir şey. Geçen de hebele höbele de mi şey de mi oldu lan, nasıl denk getiriyor? İnanılmaz bir şey ya. La git. La. La git manyak karı. Ya arkadaş, burayı bağış köşesi ilan ediyorum ben ya. Burası bağış gelme köşesi.
Anladım abi, aynı yer. Ben sike sike üst kata çıkacağım abi. Allah kahretsin seni. Bu ne amına koyayım? Puh amına koyayım seni ya. Ne oluyor lan? Abi. Ne oluyor lan?
Tamam. Allah senin belanı versin. Deli bok. Allah senin belanı versin. Ne oldu lan?
Biz öldük ya. Sen örümcek mi yaktın az önce? <laughs> Hey hey hey. Aa, sikeyim orospu çocuğu. Altıma sıçtım ya.
Nereden geliyor? Allah belanı vermesin.
Mermim yok. Nasıl mermi yok? Gayet mermi var. Bu arada buradan kırarak mı geçiyordu bu şu an? Tam yürümedim. Tam ucunda durdum. Korkuyorum. Hmm, tamam. Tamam. Evet. Bir adım daha atsam yine jumpscare yiyecekmişim. Çok güzelsiniz hanımefendi. <laughs> doksan yaşında böyle hiçbir şekilde kadın eli değmemiş yaşlı amcalar Facebook'ta. Çok güzelsiniz hanımefendi. Aynen ya. O kadar güzel. Baya güzel.